Merhaba seyirciler. Bir önceki videoda bahsettiğimiz Ölümsüz filminin devamı olan Split yani parçalanmış filmiyle devam ediyoruz. Başrollerini Wanted filminden tanıdığımız ve X-Men serisinin genç Charles Xavier'ı James McAvoy, The Witch filmi ile keşfedilip yıldızı parlayan Anya Taylor-Joy ve Betty Buckley'in üstlendiği gerilim filmi Split'in yönetmen, senarist ve yapımcılığını yine Night Shyamalan üstleniyor. Filmimizin konusuna gelince kısaca bahsedeceğim. Çünkü spoiler verip sürpriz sahnelerin tadını kaçırmak istemiyorum. Çoklu kişilik bozukluğundan muzdarip Kevin'ın 24 ayrı karakteri vardır. Bu karakterler arasında en baskın olan suça meyilli karakteri market çıkışında 3 kız arkadaşı kaçırıp onları bodrumuna hapseder. Kızlar kurtulmanın yolunu arar. Aslında buraya kadar sıradan ve alışık olduğumuz bir konu diyebilir ya da ben bu senaryodan çok gördüm düşüncesini aklınızdan geçirebilirsiniz. Ama işin aslı öyle değil. İzleyince hak vereceksiniz. Bu anlattığımdan biraz farklı ve aslında birinci yapım ve bu ikinci yapımın tamamıyla üçüncü filme yani büyük finale hazırlık olduğunu göreceksiniz. Burada James McAvoy'a bir parantez açmak istiyorum. Bu adamın rol aldığı her işi seviyorum. Wanted ve X-Men serisi, Filth. McAvoy'un bu filmlerdeki oyunculuğu çok başarılıydı. Ama Split filminde McAvoy kendi limitlerini zorlamış ve açık ara kariyerinin en iyi performansını sergilemiş. Nasıl mı? McAvoy'un canlandırdığı her karakterin kendine ait bir konuşma tarzı, mimiği ve vücut dili var. Her bir karakteri birbirinden o kadar bağımsız ki izlerken ağzım açık kaldı resmen. Ayrıca bir dipnot. 1955 doğumlu olan Billy Milligan ismindeki kişi 3 tecavüz davasıyla yargılanıp çoklu kişilik bölünmesini savunmasında kullanan ilk isim olmuş ve bu sebeple işlediği suçlardan aklanmış.
24 farklı kişiliği bulunan Billy Milligan'ın birçok yönden Shyamalan'ın yarattığı Kevin karakterine ilham olmuş gibi görünüyor. Bu arada filmde karşımıza küçük bir rolde de çıkıyor Shyamalan. Bakalım bulabilecek misiniz?